Soru 15 için arkadaşlar Golgi aygıtı için oluşturulmuş bir doğru yanlış diyagramı verilmiş. Soru bize diyor ki bu organeli derste iyi öğrenmiş olan bir öğrenci soruyu doğru çözerse hangi rakamdan çıkış yapması beklenir? Bakın demiş ki Golgi zarlı bir organeldir. Biz zaten Golgi'nin zarlı olduğunu biliyoruz. Tek zarlı bir organeldir hatta. O zaman bilgi doğru mudur? Doğrudur. O zaman diyagramın sol tarafından devam edeceğiz. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortaktır demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Endoplazmik retikulum, Golgi, koful, peroksizom ya da ribozom organeli hem bitkilerde hem hayvanlarda ortak olarak bulunan bir organeldir. O zaman diyagramımızın bu kısmından doğru olacak şekilde devam ediyor olmamız gerekiyor. Demiş ki bir de düz endoplazmik retikulumdan meydana gelir. İkinci olarak da granüllü endoplazmik retikulumdan meydana gelir demiş. Şimdi granüllü endoplazmik retikuluma baktığımız zaman önce burayı değerlendirelim. Granül ne demekti? Ribozom, yani ER zarının üzerinde ribozom bulunursa granüllü endoplazmik retikulumdu. Granüllü ER'nin asıl amacı hücre içinde kullanılacak olan proteinlerin, enzimlerin ya da çoğunlukla hücre dışına salgılanacak olan enzimlerin üretilmesini sağlamaktı. Düz endoplazmik retikulumun görevi çok daha farklıydı. Depolama gibi farklı görevleri vardı. Aynı zamanda düz endoplazmik retikulumdan kopan parçalar kese şeklinde görünen Golgi adı verdiğimiz organelin üretiminde de görev alır. O yüzden doğru cevabımız 1, yani A seçeneğidir. 16. soruya baktığımız zaman arkadaşlar ne demiş soru bizim için? Aynı kromozom üzerinde bulunan genlere bağlı genler denir. Bunu yeni işledik, yeni konuştuk. Yani bir hücre düşünelim. Biz diploid yani iki kromozomlu canlılarız. Annemizden ve babamızdan gelen genler bizim hücrelerimizde, DNA'mızda bulunuyor. Bir karakter bakımından genler bulunacak. Bakın, aynı kromozom üzerinde birden fazla karakter eden gen bir arada. Bu annemden gelen olsun. Bu da eşleniği olan, buraya da çekiniklerini yazalım ki karışıklık olmasın. Babamdan gelen genler olsun. Bunlar bağlıysa babamdan gelen genler de bağlıdır. Yani biz aynı kromozom üzerinde taşınıyorsa genler bağlı genler diyoruz. Tekrar etmiş olduk. Bu şekilde genler için Verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Crossing over ve mutasyon yoksa mayoz bölünme ile birlikte hareket edip aynı gametlere geçer. Şöyle düşünelim. Burası benim yumurta ana hücrem olsun. Yumurta ana hücrem mayoz bölünme geçirerek, mayoz 1 için konuşuyor olalım sadece. İki tane yavru hücreyi oluşturacak. Bakın, annemden gelen ve babamdan gelen kromozomlar ayrılacak aslında. Gametlerimin birine A, B, C, yani aslında baskın olanlar gidecek. Bir diğerine de küçük a, küçük b, küçük c olan diğeri gitmiş olacak arkadaşlar. Bu bilgi doğru bilgidir. Crossing over ve mutasyon varsa zaten bağlı genler bağımsız gibi davranıyorlardı. Bir kromozom üzerinde bulunan bu genler farklı karakterlerin oluşmasını sağlar. Evet, ABC olarak A ile belirttiğimiz burada örnek veriyorum göz rengi olsun. B ile belirttiğimiz saç rengi olsun. C ile belirttiğimiz genimizde saçımızın şekli olsun. Yani genler harflerle ifade edilirse her bir harf farklı bir karakterin oluşumunu sağlar. Bağlı genler birbirinden ne kadar uzak olursa crossing over ile ayrılarak farklı gametlere gitme olasılığı o kadar artar demiş. Evet, bunu yine derste konuşmuştuk. Şöyle basit şekilde çizer olursak A olsun, B olsun, C olsun, D olsun. Bunlar bizim karakter özelliklerimiz. Crossing over riskine baktığımız zaman ya da gerçekleşme durumuna baktığımız zaman A ve B'nin A ve D'ye oranla crossing over gerçekleştirme ihtimali daha düşüktür. Yani genler ne kadar uzaksa crossing over gerçekleşme ihtimali o kadar artar. O yüzden bu soru için doğru cevabımız E seçeneği. 17. soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar soru bize demiş ki ışık enerjisiyle karbondioksit ve su gibi organik maddelerden pardon inorganik maddelerden organik madde sentezlenmesine fotosentez, fotosentez yapan üreticilere de fotoototrof canlılar denir. Yani besinini kendisi üreten. Hangisi yanlıştır diyor. Bakın bu bir ekoloji sorusudur aslında. Şöyle basit düzeyde ekolojiyi burada konuşalım. Bu çizdiğim bir besin piramitidir arkadaşlar. Bu besin piramitine baktığımız zaman bakın şöyle piramitin ilk basamağını üretici olan canlılar oluşturur. Üretici olan canlıların bulunduğu bu düzeye biz birincil trofik düzey adını veriyoruz.
Bir üst basamağa baktığımız zaman birincil tüketiciler, buraya ikincil trofik düzey adını vereceğiz. Piramitimizin bir üstünde ikincil tüketiciler yani üçüncül trofik düzeydir. En üstte üçüncül tüketici, burası da dördüncü trofik düzeydir. Daha da arttırabiliriz. Demiş ki besin piramidinde birincil trofik düzeyde yer alırlar. Doğru mu? Evet, bakın üreticiler birincil trofik düzeyde yer alan canlıları ifade ediyor ya da oluşturduğu gruptur diyebiliriz. Prokaryot veya ökaryot özellikte olabilirler. Evet, ökaryot canlılar yani bitkiler, algler, öglena, ökaryot özellikte olan ve fotoototrof beslenen canlılardır. Prokaryotlar yani bazı bakteriler, bazı arkeler yine üretici olarak karşımıza çıkabiliyorlardı. Geldik C şıkkına arkadaşlar. Ne demiş? Besin sentezinde klorofil pigmentini kullanırlar. Evet, ökaryotik bir canlı. Kloroplast dediğimiz organelin içerisinde klorofil bulunur. Çünkü klorofil ışık yakalıyordu. Prokaryot bir canlıda çift zarlı bir organel bulunamayacağı, hatta zarlı hiçbir organel bulunamayacağı için sadece ışık yakalayan bu pigment vardır. Ekosistemin oksijen kaynağı olan canlılardır. Evet, karbondioksit artı su bir araya gelecek. Işık enerjisi kullanılarak bunu klorofil yakalıyordu, hatırlayalım. Besin artı oksijen açığa çıkıyordu. Bu canlılar için oksijen atıktır, yani atmosfere verilir. Doğru. Tüm metabolizma faaliyetleri için gerekli ATP'lerini ışık enerjisini kullanarak sentezlerler. Hayır. Besin sentezlerken hemen öncesinde besin sentezinde kullanılabilecek ATP'ler evet üretilir ama bu sadece besin sentezinde kullanılır. Tüm metabolizma faaliyeti için gerekli olan ATP'ler yine hatırlayalım. Solunum dediğimiz olay sayesinde üretiliyordu. O yüzden bu bilgi yanlıştır. Soru 18'e geldiğimiz zaman arkadaşlar bir kızamık virüsü ile ilgili olarak aşağıda bir deney yapılmış. Bu deneyle alakalı doğru grafiği bizden istiyor. Şimdi biz <coughs> kızamık virüsünün aslında deriyi etkileyen ya da üst deriyi etkileyen bir virüs olduğunu biliyoruz. T0 anında besi ortamına bakın glikoz konulmuş, amino asit konulmuş ve vitamin konulmuş. Biz virüslerle alakalı şunu da biliyoruz. Eğer ortamda canlı varsa virüs canlı gibi davranır. Eğer ortamda herhangi bir canlı yoksa, dış ortamdaysa virüs kristal halde olur. Yani herhangi bir canlılık faaliyeti göstermez.
O zaman T0 anında ortamda virüs de yok. Virüsle alakalı herhangi bir şey çizemeyiz. O yüzden B ve C şıkları burada gider. T1 anına bakıyoruz. Bir miktar kızamık virüsü ekleniyor ama ortamda yine canlı olmadığı için T1 anında herhangi bir gelişim gözlenmeyecek arkadaşlar. Bakın A şıkkı da gidiyor çünkü T1'de virüs yokmuş gibi ifade edilmiş. Bu da doğru değil. T1 anında sabit bir virüs sayısı çizebiliriz. T2 ortamına canlı bakteri ekleniyor. Arkadaşlar evet bakın canlı bir yapı ekleniyor ama kızamık virüsü aslında deriyi enfekte eden, deri hücrelerini enfekte eden bir canlıdır. O zaman bakteri ortama bakteri koymamızda bakterinin herhangi bir etkisi olmayacağı için virüsün gelişmesini sağlamaz. Yani yine sabit çizmemiz lazım. Ama bakın T3 anında ve T4 anında ortama epitel hücreler ekleniyor. Epitel hücre aslında bizim dokularımızın etrafını saran, örten hücrelerdir. Yani bir doku hücresi aslında bir deri hücresidir. O yüzden kızamık virüsü ortama epitel hücreler geldiği andan itibaren gelişme gösterecektir. Cevabımız D. 19. soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın bir bitki hücresinin mitoz bölünmesiyle alakalı bir soru. Bizden evreleri istemiş. Hemen A şıkkına bakalım. Demiş ki A şıkkında İ ipliklerinin kinetokorlardan tutunmuş kromozomlar hücrenin ekvatoral düzleminde yan yana dizilidir. Ekvatoral düzlem deyince aklımıza hemen hangi evre gelecek? Metafaz evresi gelecek. B'ye baktığımız zaman kromozomlar eski hali olan, bölünmeden önceki hali olan kromatin iplik haline dönüşmüş. Yani bu telofaz dediğimiz evredir. C'ye bakacağız arkadaşlar. İ iplikleri mikrotübül organize edici bölge tarafından oluşturuluyor. Yani İ iplikleri oluşmuş demektir bu. Yani o zaman İ iplikleri hangi evrede oluşuyordu arkadaşlar? İnterfaz dediğimiz evrede İ iplikleri yavaş yavaş oluşmaya başlıyordu. Kinetokorları tutunan İ iplikleri kromozomları hareket ettirir. Yani zıt kutuplara doğru çeker demektir bu. O zaman bu hangi evremizde hatırlayalım? Anafaz dediğimiz evreydi. Birbirinin kopyası olan kardeş kromatitler ayrılarak tekrar kromozom halini alır. Yani aslında bu da bölünmenin başlangıcıdır. İlk evremiz olan, hazırlıktan sonraki ilk evremiz olan tabii profaz adını verdiğimiz evredir. Bize demiş ki hangisi diğerlerinden sonra meydana gelir? Önce interfaz, Sonra profaz, sonra metafaz, sonra anafaz ve daha sonrasında telofaz meydana gelecek arkadaşlar ki hatta ip mat olarak kodlamıştık. O yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneği. Soru 19'a baktığımız zaman arkadaşlar bakın yine bir bitki sorusu. Burada verilen bitki önemlidir. Bitki hücresinde üretilen glikoz molekülü çeşitli metabolik olaylarda kullanılabilir. Hangisi doğru değildir diyor. Bakın glikoz fruktozla birleştiği zaman glikozit bağı ile birlikte sükroz dediğimiz ya da çay şekeri dediğimiz molekül oluşur. Bu doğru. N tanesinin bir araya gelmesiyle granülsüz endoplazmik retikulum organelinde glikojen oluşturulur. Yanlış olan seçeneğimiz bu arkadaşlar. Çünkü neden? Glikojen hangi canlılar tarafından oluşturulabiliyordu? Hatırlayalım. Hayvan, mantar, bakteri ve arke dediğimiz canlı grupları glikozun fazlasını glikojen olarak depolardı. Oksijenle solunum ile su ve karbondioksite kadar parçalanır. Evet, bitkilerde oksijen solunum yapıyorlar. Çok sayıda glikoz, glikozit bağı ile bağlanarak selüloz sentezinde kullanılır. Evet, bu doğru bilgi. Hatta hücre duvarı yapısı oluşuyordu. Bir başka glikoz ile glikozit bağı yaparak maltoz dediğimiz arpa şekeri oluşturulur. Bu bilgi de doğru bilgidir. Yani cevabımız B seçeneği.